İndex oyundan herkese merhabalar. Benim adım Furkan ve bugün Survival'ın beşinci bölümü müydü lan?
Evet.
beşinci bölümüyle devam edeceğiz. Aa, tamam işte. Yatağı yine şöyle ranza gibi yaptık ama pek ranzaya benzemedi.
Loy loy loy. Gel la gel. Aha da ranza. Tok.
Arada beş metre fark var, neyse. Ve şeker kamışlarım büyüyor. Yay yapalım lan bir tane. Stick versene. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ayin mi yapacaksın anasını? Oğlum yap bak.
Al sana ranza.
Ne yapacağımı şimdi buldum. Şunları ver.
Fena ranza yapmıştım lan.
Dur ben yapacağım şimdi Ramza'yı, dur. <laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Küfür ediyormuş gibi oldu lan. Dur ben sana yapacağım şimdi Ramza'yı, dur.
Ben sana yapacağım ranza. Bekle bekle sen.
Dövecekmiş gibi. Ver bakayım bana onları. Bir tane var herhalde. Ha. Oğlum bir tane ver lan. Ha tamam, bunlar da lazım, doğru.
Yok ki daha işte al amına koyayım.
Of kafam yandı lan.
Kafam yanıyor kafam.
Bir dakika. Evet şimdi düzeldi. Sesin gittiydi. Oğlum ben meşale yapmıştım daha demin. Nereye gitti onlar? Yapmamış mıydım lan? Ha çubuk verecektim bana, çubuk.
Bana mı soruyorsun? Sana.
At aşağı, event yap hadi.
Ben tarladayım gel.
Su getireyim mi?
Niye getiriyorsun oğlum?
Susamışındır. <laughs> Ver.
Allah belanı.
<laughs> Hadi lan.
Ne istiyorsun?
Stick. Çıbık.
Al sana çubuk.
Bütün çubukları verdi adam, altmış dört tane verdi.
Daha var bende. Çubuk kasıyorum ben.
Oğlum o kadar çubuğu ne yapacaksın ya? Birleştirip hepsini.
Çubuk kasıyorum lan ben. Çubuk seviyorum belki. Stick seviyorum.
<laughs> Stick sever. Adam stick seviyor.
Stick seven. Stick seri.
Bir dakika lan, nasıl yapılıyordu ki? Böyle mi yapılıyordu? Böyle mi yapılıyordu?
Lan demirlerin hepsini ne yaptın?
Ha evet. Ne?
Demirlerin hepsi sende mi?
Demirler mi? Ha.
Niye yanında taşıyorsun onları?
Kes. Kes. Yanımda değil lan.
Burayı terk et.
Burayı terk et. Terk et. Burayı terk et. Terk et. Burayı terk et. Terk et burayı. Aa yaptım, al sana şey. Parlamalı marlamalı.
Alevli alevli.
Dur yanlış yaptık.
Ha oraları da evet öyle yap tamam. Oo. Üst kat benim.
Danananana fena oldu. Of kafam yandı U F O'dan.
Yukarıda bir tane meşale. İki tane meşale.
İki tane daha bal kabağı bulsak yeterli şu an. Onun üstünü de kapatırız. Ama ne gerek var, boş ver.
Gerek yok.
Terk et burayı. Neyse.
Ne yapacaktık lan bu bölümde? Ne yapalım ki?
Bilmem. Artık yani bir elma elmasa doğru yolculuk.
Yapacak fazla bir şey de yok vallahi.
on beş
Aa dur lan burada bir... Ha ben bir tane maden bulmuştum. Oraya girecektim.
on beşinci katı yolculuk yapalım artık.
on beş mi? Ha. Tamam. Bence de yapalım artık bir yolculuk. Ben bir yerde maden bulmuştum. Hah burası. Kafamızı yarmayız değil mi lan düşse? Oha! Direkt on beşinci kata iniyor bence bu. Lan yanımda meşale ha varmış. Oo, bu ne oğlum blok şey. Oo, bu direkt on beşinci kata iniyor, sana garanti veriyorum. kırk dokuzdayım şu an.
Kaç yıl garanti?
Ananı kafamı kırdım lan.
Kaç yıl garanti veriyorum?
Ananı. Şu an yirmi yedideyim. Direkt on beşe iniyor. Direkt bak. Ananı satayım.
Aa şu anda seni gördüm. Yerin dibine inmişsin lan.
on beş, on beşe indim lan ama burada hiçbir şey yok.
Mal hemen hiç olmaz ki zaten.
Ulan ya. Gel bak. Oğlum kafamı kırıyordum lan az daha.
Nereden girdin oğlum oraya?
Ya sen gelme.
Geleceğim lan pezevenk. Niye gelmiyorsun?
Gelme lan. Sen gelme lan. Oğlum iron kazma verdi. Versene bana ya.
Ha, bizim bizim şeyden mi indin yine oraya?
Yok lan. Bak göstereyim dur. Ben bir yukarı çıkabilsem şuraya merdiven yapıp. Yanımda kabul da yok. Çok iyi.
Ha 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 gördüm giriş. Öh amına bu ne lan? Yok burası da değilmiş.
Oğlum çölün o taraflarda ya. Çok yakınım bizim eve. Çölün yakın olan tarafın ananı. Şöyle. Buradan başka çıkılacak yol yok. Bir. Şöyle. Ee, şuradan bakayım başka yer var mı? Rahat yok.
Çölün o taraflarda.
Hayır. He.
Allah Allah.
Bir, iki, üç. Ananı ya yine çıkamadım. İki tane bal kabaklı şey var. Bal kabaklı şey var. Sen in.
Oğlum çık beni al lan.
Tamam çıkmaya çalışıyorum şu an zaten.
Dur bakayım ismini bulabilecek miyim?
Oğlum duvara niye koyamıyoruz bunu ya? Of. Kaldım burada. Kabul kasayım o zaman. Ananı. Hay ananı ya. Neyse kabul kasayım. Kazma kırılana kadar yeter herhalde.
Yeter.
Ha, hoparlör gitti.
Ne oldu lan yine gelmiyor mu sesim?
Ha geldi. Ha gitti, kazma da gitti. Dur lan şunu da alalım bari. Neyse. on yedi tane yeter herhalde. Bir tane merdiven yapmaya. Şöyle. Şöyle şöyle. Aa, buradan.
Vallahi hiçbir şey gelmiyor aklıma şu an. Neyse. Demek ki şuradan çıkacağız artık. Şöyle, şöyle, şöyle. Ebenin böyle.
<laughs> Beni böyle.
Şuradan şöyle zıplarız. Şuradan da böyle zıplarız. Kafamda enderman mi var? Yok, sen misin ama.
Ha dur. Nereden girmişim? Niye eğiliyorsun lan, eğilme.
Oğlum aşağı düşmemeye çalışıyorum. Oha, ben oraya yetişemem ki ya. Bak yine yetmedi ya.
Nasıl gittin oğlum ya?
O zaman çok imkansız şeyler deneyeceğiz artık, ne yapalım.
Allah Allah, yolu bulsam. He he he, bu ne? Tamam buldum buldum, geliyorum. Gel la gel, buradayım burada. <laughs> Kaldığı yere bak.
Kazma da yok yanımda ya.
Gel gel, ben seni kurtaracağım.
At, blok at.
Atla.
Mal atlayacağım da üstümde şey var. Yere, benim olduğum yere doğru koy. Allah senin belanı lan, şuraya bir tane koysana. Ha koy oraya da. Şuraya da koy. Allah mal ya. Oğlum bir tek şuraya koymadın ya.
Oğlum o kadar at...
Ha.
Kurtarma timi.
<laughs>
<laughs> Köpek kurtardım amına koyayım.
Senin amına koyayım ha. Koy şuraya bir blok.
Ne yapıyorsun oğlum? Senin yapacağın işe sokayım. Bu ne? La çık Allah Allah. Kaşınıyor mu amına koyayım?
Aa bir dakika, bende blok var ki lan.
Ya ben yapıyorum zaten. Ya abi ne kadar sikici bir kafan var senin ya.
Sen gelme lan. Geldiğin anda kafana vurup aşağı atacağım seni.
Pezevenk, kurtarmasam orada kalıyordun lan.
Babayı kalıyordum ben, oradan kurtarırdım. Kurtarırım. Aa çıktın mı lan? Ne ara çıktın dışarı? Oğlum hepsini topladın mı şeylerin? Tıraş olmuş gibi duruyorlar.
Et, adanın etrafını kapatacağım öyle. Biri bizi gözetliyor olmasın.
Denenenene. Hapishane yapalım mı lan? Zincir nasıl yapılıyor ki?
Saate baktın mı dostum bu sefer?
Yo oğlum kaç oldu?
Ben de bakmadım.
Oğlum hep unutuyorum ben ya. Bitirek mi?
Yok lan, daha yeni başladı.
Yeni başladık. Kurtar bir dakika.
Ha.
Evet yeni başladık daha. Şu garip madene gideceğim demiştim. En fazla on dakika olmuştur.
Bundan sonra bir beş dakika daha say.
Aynen. otuz üçten otuz sekize kadar devam şimdi.
Yani sekiz.
Akşam oluyor la. La bebe.
Bu safoş yüzüne hep böyle sorun yaşıyoruz.
Koşarak gelen adam. Kako toplayacaktık ya.
Kakaoyu nereden bulacağız amına? Orman var mı yakınlarda?
Ne?
Orman biyomu var mı jungle?
Yok.
E o zaman
Sus.
bok toplarsın.
Dur, tapınak gibi bir şey yaptım lan ben buraya. Ne yaptım oğlum?
Tövbe tövbe.
Çiçek tapınağı. Gel.
O benim yaptığım tapınağı mı diyorsun çiçek şeyini? Abi değil.
Ha.
Pezevenk sen mi yaptın? Ben yaptım lan onu.
<laughs> Etrafına meşale koyunca tapınak oluyor kanka. Şura girişinde bellidir lan.
Oo akşam oldu, ben çok uzaklardayım. Nasıl döneceğim lan?
Böyle. Ben seni alırım gel. Oha lan.
Ne alıyorsun lan sen?
Suyun üstünde koştum zannettim bir an. Suyun üstünde yürüdüm sanki.
Oo solumda creeper, solumda yar.
Neredesin lan, ben seni göremiyorum.
Geldim geldim.
Hala göremiyorum. Ha gördüm lan.
Sen geldin.
<laughs> Ben de burada arıyorum seni. Topraklı çiçek tapınağı. Ah ayaklarım üşüdü lan.
Oo götümden vuruldum.
Oğlum yay yapacaktık.
Karnımdan vuruldum.
Ha.
Aa ölüyorum.
Ne oldu lan? Ananı creeper ananı. Patlasana lan. Aha elimdeki de kırıldı. Ananın.
Yeter ulan.
Skeleton önemli olan.
Abo abo. Aa.
Uuu.
<laughs> Ne vurdum gördün mü?
<laughs> Oğlum lag var lan. Ananı lan, şeyleri kırdım.
Kırma. Oğlum o kadar uğraştım ben bunlar için.
Ölek mi yani, <laughs> ne yapalım? Ne yapak, ölek mi?
Kim bu?
Hadi gel yat ya, ben yatıyorum vallahi.
Sana çakarım ha. Sak bunlar peşimizden gelirse nasıl yatacağız? Aa ölüyorum.
Bana ne oğlum? Onlar çıkamıyor ki oğlum çatıya.
Ay, ay.
Ananı.
Olursa benim bırakır mısın yatağımı?
Yat.
Yat. Ağzıma verme, bırak yat. Dayansana.
<laughs>
Kapıyı kırıyorlar, yat çabuk hadi.
Lan yakında canavarlar var diyor.
Ya salaksın işte sen, salaksın. Sana yat dedim o kadar.
Ananı skeleton. Uy. <laughs>
Oğlum başımızı belaya sokacaksın değil mi ya?
Lan götümden vur. Kaç. Eve gir eve.
Oğlum hepsini öldürdüm, sıkıntı yapma sen. Ali abim var burada. Bunlar niye bana vurmuyorlar?
He kaçmışsın oğlum.
Ha, bak.
Evet şimdi. Şimdi gelin bebeler.
<laughs> Şimdi mi çıkıyorsun?
<laughs> Cana bak.
Pezevenge bak.
Ne?
Şimdi mi çıkıyorsun?
<laughs>
Hadi yat.
Kafam kırılmış dur. Oğlum ben yatacaktım oraya ya.
Oğlum evde de üst ranza benim. Burası da benimdir kardeşim. Sıkıntı yok ya. Anam benim yükseklik korkum var. Devam. Tamam.
Madene düştüm lan. Şey ya ana.
Git lan.
Kürekle mi dövüyorsun lan?
Elimle.
Yemekle dövüyor.
Elimle döverim çocuk seni.
Ben bir şey yapacaktım. Ha cam, kum kasacaktım. Kürek var mı sende?
Oğlum Walking Dead'de dün çocuğu öldürdüler amına koyayım.
Ne?
Arkadan geliyorum ben zaten de.
Ne?
Rick'in çocuğunu vurdu ya biri.
Sarı saçlı yok. Kim vurmuştu lan? Sniper'la.
Oğlum söyleme söyleme daha orayı görmedim. Orada bölüm bitti zaten.
Bilmiyorum ki oğlum. Ben de kimin vurduğunu bilmiyorum zaten.
Vay amına.
O bölümleri izlemedim ben.
Ben birinci sezonu dün bitirdim. Yok. Önce bitirdim bunu. Dün de oğlum ikinci sezon bir saat anasını satayım en kötü bölümü.
Oo taşlara denk geldi. Ne?
İkinci sezon bölümün süreleri artmış diyorum. Tutunca demek.
Çık.
Ne yapacaksın bunları?
Oha çat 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 diye kırılıyor lan.
Aa, ben de vuruyorum üzerinden. İzle. Bossluyorum seni.
Hack var hack. <laughs> Val açmış oç.
Abi ev ne taraftaydı ya? Ben hep unutuyorum bak. Kafam karışıyor. Ha burada. Abi bizim evimiz ne kadar güzel ya. Şuna bak.
Çok güzel canım. Bir villadan iyidir yani. Şöyle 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 şöyle. Yardım et lan.
Niye yardım edeyim lan?
Tak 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 tak.
Eve gittim oğlum ben.
Üst katı camdan yapacağım ben.
Adam yün bulmuş bir de şey buldu ama. Yere şey yapmış. Lan sen var ya.
Ney? Halı mı yaptın?
Ha. Ben de zenginlikten iron döşüyorum altları.
<laughs> Iron blok döşediğin şeylere.
Biz fakirlikten ölerken adamın yaptıklarına bak amına.
<laughs>
Hadi oğlum otuz dokuz geçiyor amına.
otuz dokuz mu geçiyor? Aa doğru lan. Neyse ya, iki dakika daha oynarız, bitiririm.
Neden iki dakika? Neden bir dakika değil?
Bir dakika daha oynarız. Sen, sana mı kıracağım çocuk?
Çocuk.
Çocuk.
<laughs> Asi çocuk yirmi.
Çocuk.
Asi çocuk yirmi beş.
Tüh, ağzıma kıl girdi lan. Tüh, tüh. Tüh.
Dur çekiyorum bekle.
Ne yap? kırk oldu.
<laughs>
Ne yaptın lan?
Aa, anlamadı. Neyse devam et.
Dur lan, yukarıda bir altın bir şey var gördüm. Oha, altın altınları döşemiş buraya.
On numara oldu oğlum. Tam bir barzo şeklinde. Gavat.
Bütün ayrınlar bende.
Hadi hadi bitir.
Aa, bir videonun da ananı mikrofon çıkıyordu az daha. Bir videonun daha sonuna geldik. Dur geriliyorum dur. Ulan. <laughs>